Oğlum pek cringe gibi durmuyor lan bu chat. Şunu bir yenilesene şunun kapağını. Ses de pek cringe gibi değil. Şöyle bir. Vallahi ben burada pek cringe'lik bir şey görmüyorum ama yani siz burada ya. Su kaydırağına bakıyorum oğlum, alttakine bakıyorum amına koyayım. Yok, ya onu görmedim. Bakalım. Ya sakat kardeş Allah aşkına bak yani güzel kardeşim benim canım kardeşim çok da yaşında küçük yani seni bu şey yapmak istemiyorum da. Ya ben seni görünce çok kötü oluyorum be abicim ya. Yani ya benim şu kızla alakalı bir sıkıntım şu. Yani bu kızı elbet vardır aranızda ipneler, sakın bana yalan söylemeyin. %100 vardır amına koyayım. Aranızda TikTok kullanan vardır. Ya bunun yorumlarını çok merak ediyorum. Yani seven var mı? Yani çünkü benim sinirlerim bozuluyor yani, anladın mı? Play'de o oyun hamuru gibi bir orayı ay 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 Allah belanı vermesin. Yani baksana ya şu tip çok sinir bozucu ya. Ben bunun bir röportajını izledim chat. <laughs> Şey diyor, bana diyor sakat diyorlar diyor. <laughs> Evet, bunun bir videosu var şey diyor, bana sakat diyorlar diyor. Aynen. Oğlum artık da kimseyi eleştiremiyoruz ya. Geçen hani Berk Coşkun'un videosunu şey yaptık ya. Ya oğlum vallahi billahi bu yayınların bu kadar çok izlenmesi benim için iyi bir şey değil. Ekmek çarpsın iyi bir şey değil. Ağız tadıyla ne güzel oğlum, bizim yaslamadığımız YouTuber kalmıyordu amına koyayım. Geçen hani Berk Coşkun'un videoyu açtık şey yaptık. Berk Coşkun DM atmış. Ben çok eğlendim falan demiş. Muhtemelen bir daha sallamayalım diye öyle değil. Ayar olmuştur çünkü.
A, diyorlar.
Evet yani ayar olmuştur. Bak demiş bunu çok kişi izliyor, buna iyi geçinelim falan. Ben de takip ettim kardeşim şaka yapıyoruz alınma falan. Eğer ya muhtemelen bir daha sallamayalım diye sevecen yaklaştı bize.
<chuckles>
Ay
Bu arada bunun yorumları abi şey.
takip etmiş.
Kız mük.
Takip etmiş bizi. Bir de mesela şey demiş yani şey falan. Ama ben Berk Coşkun'u severim, iyi çocuk. Yani onu yapması bile çok büyük mütevazilik. Başka biri olsa sen ne diyorsun yavrum dese ben de onu burada yayında çıkardım. Derdim ki amını siktim şeytanı. Teke teke gel derdim. Ama Berk Coşkun bir kez daha adam gibi adam efendi olduğunu ispatladı. Ben de hemen takip ettim kardeşimi. Yolu açık olsun. Allah kurtarsın!
Burada bir tane kardeş demiş ki
Vay vay vay, benim Street Fighter'daki Zangief geldi amına koyayım. Döne döne vursana moruk. Ne yapacaksın?
yavaş modda yap.
Ne diyorsun? Işın kılıcı var elinde moruk. Sakat tutun kafanızı keser. Ay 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 ay.
Onu yavaş modda yapıyorum.
Yavaş mod.
Oğlum yavaş mod dediği öyle bir şey değil. Yavaş mod editleyerek yavaş mod var. Slow motion diyoruz biz ona. Sen farklı yavaş mod ne amına koyayım? 3 modda mı çalışıyorsun? <laughs> Aynen. Easy, hard, medium amına koyayım. Aa.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda.
Oğlum adam işerken çekmişler. Bunun komik bir tarafı yok chat. Olabilir oğlum, hiçbir biriniz sokağa işemediniz, çok sıkıştı. İşiyor adam amına koyayım, olabilir.
Özel hayat ayıp ya.
Ne yapıyorsun? Oha fare. Gamze ne yapacaksın fareyi?
Ya gitti ya. Ben
Kaçtı.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Niye ağlıyorsun sen? Kardeşim.
Fareyi sevecektin. Sen ciddi misin?
Abi şu hayatta yani bebek taklidi yapan kızlardan iğrendiğim kadar çok nadir şeyden iğreniyorum. Yani abi böyle yani olayım böyle amına koyayım. Merhaba kardeşim. Yapar mısın şovunu?
Bebeğim anlamıyorum seni. I don't speak yılanca.
Dönerimin yarısı yok. Dönerimin yarısını dün dolaba koydum. Nerede?
Sahurdaydım, sen uyanmadın diye.
Sahurda yedin. Allah kabul etsin Dinçer. Allah kabul etsin.
Dedikodu
Abi alt tarafı döner nedir ya?
sendedir, ara bozmak sendedir, ara bozmak sendedir. Ayaklı gazete gibisin, tüm haberler sendedir. Ayaklı gazete gibisin, tüm haberler sendedir. Ama niye çıktın lan anten havaya?
Sizde vardı şişe çevirmece, bizde vardı cigara döndürmece. Sizde üç doğru bir cesaret, bizde iki duman, gerisini hayal et. Seyret janti seyret,
Duman derken amına koyayım kokoreç arabasının dumanından bahsediyor herhalde. Kuvvetli ihtimal değil mi?
sahne bizim.
Gelin olmuş lan düğünü de bu gece. Kefen
Lan oğlum düğün olmuş düğünü bu gece falan, size ne bunlardan moruk, siz baksanıza, siz saçınıza renk bakın abicim ya.
hazır et, gidiyorum ecele. Anne yardım et verdiğime, onun yüzünden ağlıyorum anne.
Azrail kapıda nöbetimi tutuyor. Anne yardım et, oğlum ölüyor.
Video çek ya onlar.
Ya vallahi billahi bu Semih Varol denen kardeş iyi ki var ya. Yemin billahi ederim iyi ki var. Ben bu çocuktan çok memnunum. Kur'an nimet çarpsın çok memnunum. Ya iyi ki var ya. Yani bazen insan şu müşküle düşebiliyor, tamam mı? Yani bunu eğer içerik üreticisi yaşar. Der ki ulan acaba içerik ürettiğimde herhangi bir sıkıntı var mı? Sonra hemen ardından bu çocuğun videolara bakıyorum. Diyorum ki çok iyiyim amına koyayım ya. Yani vallahi yani bu çocuk iyi ki var yani gerçekten.
24 alıyorsun ha.
Başladı abi. Evet arkadaşlar, devam ke, pompa ke, parçalıyoruz ke, kebap ke.
Tavuk ke, biber ke, şalgam, ooo çok ke.
Rakı yemekten sonra ke. Aynen ke. Buna tatlı diyenler bir ağzına alsın da görsün bakalım, o muza benzemez bu. Pompa ke.
Pompa ke.
Kapat.
Bir Antepli'ye 10 saniyeden fazla bakarsan ya aşık olursun ya da mevzu çıkar. Ölme ha.
Ay Miko, yüzündekine makyaj mı?
Ay benim canını yediğim Pikachu. Ne yapıyorsun bakayım sen? Aa, kurban oldum ojelerini ısırdım seni. Hadi yap bakalım, oyna bakalım bir.
Yaptın? Ay yok aşkım, şu öğlen
Bir şey söyleyeyim mi? Bu çocuk yemin ederim %99'undan iyi.
uykusuna yattım
Kral, kral geldi, kral.
ben. Bir 5 saniye sen de al içeri bir grup cingel. Yüzüme işe sıç. Sonra uykuluyken o makyaja dönüşmüş aşkım.
Tamam da Allah seni harbiden yani iyi affediyor yani Allah bunu. Bu şakayı ben yapsam 200 bin follow üstüne Allah çarpar amına koyayım. Arkadaş devam ki.
Sakat kalırsın ya.
Ama ayaktayken bana su getirsene.
Kalk kendin al.
Dedin sen flörtün olduğunu anneme söyleyeyim mi?
Ablasından arta kalan boyayı da <laughs> kardeşi kullanmış herhalde.
Anne! Örgüt getir bana. Hadi. Ablamıza var biraz masaj yapsana.
Yok yok çalmış ama ablasını çünkü buralar kalmamış, ben bunu kafaya sürmüş.
Git başımdan be.
Ne dedin sen?
Tamam yapıyorum.
Chat bir şaka, bir mizah bekliyor. Şu an beklentimiz o. Bir espri gibi bir şey bekliyoruz. Fakat sonuca ulaşamadık henüz. Bir bakacağız yani şu anda.
Bak.
Şaka.
Allah'tan şaka yapmadı.
Ya burada gülmemiz yok oğlum, aslında şaka içerikteydi yani.
Banyodan bana bağırma. Ne?
Çok inceydi, göremedim.
Biz nasıl bir eşkale geldik böyle misafirliğe? Bunlar zenginlikten baksana. Tuvalet kağıdı dolar. Abi millet kıçını dolarla siliyor. Biz
Wow! Appıydı.
vallahi daha bir
Oğlum bir gülme efekti var mı Kürşat ya? Bir şey böyle aa sitcom'dan sitcom gülme efekti.
Yok abi, ayarlarım.
Dur dur dur. Ben ayarlayayım bari de. Yani bu böyle olmayacak çünkü.
Şimdi ben ayarlayacağım hepsini. Ben diğer ekrana geldi verdiğimde ses size geliyor değil mi?
Geliyor abi.
Gel usta gel.
Tamam.
İndirdim bu arada abi.
Evet, aç bakayım bir. Evet güzel. Tamam bu kalsın. Şimdi ben sana ver dediğimde sen vereceksin.
Zenginlikten baksana. Tuvalet kağıdı dolar. Abi millet kıçını dolarla siliyor.
Ver.
Biz vallahi daha bir yol alamadık. Ben peçete bile bulamadım.
Günaydın aşkım benim bir tanem. Güzelim benim. Lan. Lan. Kaç kilo fondöten sürdün?
Ver.
Adam, adam.
Ver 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 ver.
Ne sakladın sen? Bunlar ne yine? Sen yumuşatıcı almaya gitmedin mi? Arkana ne sakladın? Arkana sakladın ne? Bak nereye kaçıyorsun?
Ya baby.
Ver ver ver. Bu kardeşi gördüm ya. Evet bu Instagram'ın bitki örtüsü şu anda bu arkadaşımız. Bu çok cringe. Aa dur kim geliyor? Kim geliyor? Şu kafalara ulaşmak için zamanında neler yapmadık sorma İrfan hocam ya. Bakın kim geliyor. Vay lele vay lele vay lele. Bak kim geliyor bak.
Ben niye doğdum abi? Yeter.
Oğlum abi ne diye Allah'a soruyorum oğlum ya. Ben niye doğdum abi? Kürşat Maritan geldi.
Eyvallah abi.
Yeter. Ben bu dünyaya ağlamaya mı geldim ya?
Ağlamıyor ki sorun orada şu anda.
Niye üzdün Kürşat kızı?
Kürşat ne yaptın kıza? Aman aldattın değil mi? Amını siktim Kürşat'ı.
Ben niye doğdum abi?
Ya neye doğduğunu boş ver Aslı'cım da. Niye TikTok'a girdin? Asıl burada yani kritik soru o yani. Tamam doğmuş olabilirsin. Her insan yani annesi babası hepimiz bir ilişkinin meyveleriyiz.
Öyle bir hata yapılabiliyor.
Tamam bu oluyor. Ama sen niye TikTok'a girdin? Asıl bence bu kritik soru orası Aslı.
Yeter. Yeter. Nefes alamıyorum.
Vallahi ekmek Kur'an çarpsın seni TikTok'ları izleyince biz de aynı bu moddayız biliyor musun?
Sera sana ne oldu böyle? Niye küstün sen?
Beni sevmiyorsun.
Seviyorum seni ya.
Sevseydim dondurmamla senin dondurmanın dudağısını öperdi dondurma.
Tövbe.
Amını sikeyim, atacağım kendimi 41. kattan.
Tamam hadi gel gel hadi mutlu ol hadi. Oldu mu? Mutlu musun?
Allah'ım Allah'ım yapma ne olur ya.
Allah'ım çıldıracağım ya.
Dişinin arasına sokmuş. Zeynep ablacığım ne yapıyorsun ablacığım ya?
Bir numaralı kankim abone oldu. Efe 91 ikinci ayın kutlu olsun.
Bir daha
Abi izletirseniz orası burası piercingli kıza böyle olur.
sıkılırsa ne olur gel başımın etini yap.
Kızcağız piercing yapayım derken.
Öyle saçma şeyler yapma.
Anahtarlık olmuş.
Heh.
Ben denedim de. Hadi bismillah. Ne manyak kardeşlerim var. Dur çekti.
Şerefsizimi ağlamaktan helak oldu.
Dengeyi bozan kendi bozar abi. Hepimiz aynı memlekette yaşıyoruz. Allah ya bize ya onlara. Vallahi benim için hiç fark etmez. Anam beni onlar basın diye doğurmadı. Devam!
Ne diyorsun? Şey, chat laf etmeyin siker belamızı.
Eyvah.
Ya reis yapma be. Ay ya gerek yok yani. Yani lüzumu yok. Yani gerçekten gerek yok be. Tamam yap hadi yap. He?
Abi iyi misin?
Yok canım çekti. Amını siktim. Nasıl sor abi iyi misin? Ben olayın şokundayım yani amına koyayım. Ah kardeşim benim be. Neredesin sen?
Kürşat.
Kürşat. Kürşat. Oğlum güldür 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 hazır oğlum şaka gelecek. Bu çok bu bir şey söyleyeyim bu TikTok'un Aykut Elması bu adam amına koyayım.
Geliyor.
Geliyor geliyor. Şu an espri gelecek. Espri Şşş. Oğlum hazır mısınız bak. Moruk ağzınızda bak lokma ama boğazınızda kalır. Su mu varsa yutun öyle başlatayım. Hazır mısın? Tamam.
Of çok yoruldum ya.
Kürşat hazır mısın?
Bu suyu gerçekten içeceğimi mi düşündün? Bugün Ramazan. Hayırlı Ramazanlar.
Aaaa!
Ananı sikeyim.
Bu cringe değil arkadaşlar lütfen.
Buna cringe diyen harbiden yavşaktır, karaktersizdir. Benliğini sikeyim ona cringe diyenin. Yani gayet güzel bir video yani.
Öyle dans et ablam.
Oğlum ya babam sınıfındaki Hafize Ana'ya benziyor çocuklar.
Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Aşkım şaka yaptım. Korkma bir tane. Ay özür dilerim bu kadar.
Oraya gittim, buraya gittim, şuraya gittim. Yani evet şu an tam olarak Cemre'nin ne izledim ben yani. Tam yani kardeş şaka yaptım falan. Çok değişik yerlere gitti. Babam, Hafize teyze falan. Aynen çok benim içinde karbon filler sikişiyor yani. Çok değişik yerdeyim şu anda.
Şimdi size model pozu ver.
Yakışmadı Ezel. Ezel yakışmadı Ezel. Son şarkı tutmayınca evet.
Kaşları yukarı kaldırın. Sırıtın.
Adam, adam.
Bediran Baytar abi bu kafayı yaşamak için ne yapmamıza? Çakmak gazı kardeşim. Şimdi deneyelim.
Şimdi size model pozu verdireceğim.
Modern pozu. Biz orospu çocuğu pozu. Biz modernliği öğreneceğiz şu anda. Bizimki orospu çocuğu pozu chat. Lütfen ablamızdan modernliği.
Model pozu diyor abi.
Evet tamam. Tamam ben de model diyorum.
Ha, ben modern
Ha model. Bizimki orospu çocuğu pozu işte. Model.
Kaşları yukarı kaldırın. Sırıtın. Ağzınızı açın.
Rıdvan abi!
Kemal.
Engel olamıyorum. Bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Moruk düşünsenize. Bundan 20 sene sonra doğmuşsunuz. Bu sizin aslında babanız amına. Bir açıyorsun baban çatar çat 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 falan.
Ağlayasım gelmiyor aşkım.
Beyefendi ne yapıyorsunuz ya?
Özür dilerim hanımefendi.
Oğlum o tükürük değil lan amına koyayım. Oğlum o tükürük değil amına koyayım.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Orospu çocuğum bu tükürük değil. Burada DNA var amına koyayım. Burada ikiz bebekler yatıyor.
Ya.
Özür dilerim hanımefendi.
Evet.
Rüzgarın azizliği.
Şu yaşta şu hareket yapılır mı yani?
Bu arada dayı 10 numara oynamış yani.
Tam balgamını tutamayabilir. Siz bir yaşa gelince yürüyebilecek misiniz bakalım?
Ne varmış lan benim yaşımda yavşak?
Gayet güzel bu arada.
Ya sen niye denyoluk yapıyorsun? Niye maskeyle çıkıyorsun?
Dengeyi bozan kendini bozar.
Yakışmadı Elanur. Yakışmadı.
Abi hepimiz aynı memlekette yaşıyoruz.
Yakışmadı Elanur.
Allah ya bize
Elanur'u CS'de birebir de yendikten sonra Elanur. Evet.
ya onlara. Vallahi benim için hiç fark etmez. Anam beni onlar bozsun diye doğurmadı. Tamam.
Müziği koymayı unutmuşlar.
Sürprizim var aşkım. Aç aç. Aç aç.
Şey yapacaksın değil mi? Ben de yapıyordum onu çocukken. Akıl yaşımızda büyük bir farklılık var. Ben bunu 3 yaşındayken sen şimdi yapıyor şu. Bile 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 bile. Evet değil mi? Kürşat bilmedi.
I'm just kidding girl.
Şimdi merhaba arkadaşlar, kısaca özet geçeyim. Kardeşime, erkek kardeşime ödevini yaptırıyordum. Şimdi bir şey deneyeceğiz sizinle beraber. Şimdi bak, Şubat 29 çekiyor. Mart kaç çekiyor?
<laughs> Lan var ya. <laughs> Lan bu güzel ha. Kur'an camı iyice moruk. Ay ince. Moruk inceyi ver. İnce bu. Yok bunu herkes anlamayabilir. Bu ince. İnce. <laughs> Ulan bak. Çok.
Allah'tan üstte yapmış, ben anlamayacaktım.
Ay, ben de vallahi yukarı yazmasan anlamazdım ilk de. İlk de anlayabilen cindir moruk. Bu inceydi bak, bu güzel. Oğlum işeyeceğim yapma ya. Oğlum, bu inceydi moruk. Burayı herkes anlamayabilir evet.
Soy soltera y hago lo que quiero.
Yakışmadı Demet Özdemir. Yakışmadı. Can Yaman'dan sonra.
Harbi benziyor.
Evet. Evet.
Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor. Aman. Kullanamadığınız her şeyi kötülemeye bayılıyorsunuz. Ben bilirim ki Allah'tan başkasına boyun bükülmez. Çok yaşadım, ölmeye de hazırım.
Bak dayı bile ezberlemiş replikleri, görüyor musun?
Siz de hazırsanız hadi meydan. Bu bir savaş ilanıdır.
Abi ona gerek yoktu ya. Evet güzel kardeşim. Seni leblebi gibi yerim bebişim. Müstakil misin Elifi Hanım?
Bekle sen dur sen de bekle. Ahiret işlemleri başlatıldı.
Gamze'ye çay yok. Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin? Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin.
Oğlum vallahi billahi yani şeytan diyor ki bas şimdi. Yani şu TikTok'a girip bunları öyle itin götüne sokup sokup çıkartasım var da. Yani şeyden çekiniyorum chat. Benim attığım postum mesela bir üstünde bunlar olacak böyle, yani anılmaktan çekiniyorum. Şerefsizim bak.
Yani sırf Ataberk TikTok çekiyor demesinler diye. Anladın mı?
Yap ya, yap ya. Şunların ağzına sıç.
Yani hakikaten bir de ekranı ikiye bölüp burada yayında verdiğim tepkileri bunları böyle bu videoyu mesela sola alıp kendimi sağa atıp bunları böyle yani bilinçlendirmek yani amaç, anladın mı?
Evet.
Yani bunları yapmayın. Ama yani Ataberk Doğan TikTok çekiyor demesinler ya.
Hurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin.
Aşkım seni aldattım.
Ben de seni aldattım.
1 Nisan.
3 Temmuz.
Nasıl?
Ah siktir.
Eyvah, o güzeldi. Ev arkadaşım bana gün boyu yazmamıştır.
Unuttun mu beni? Arkadaşım arkadaşım orospu.
Abla böyle Türk değil chat, Türk değil. Türk değil.
O sırada karşı komşu.
Türk değil, Türk değil. Yok. Royas Moyas yazıyor Meksika, İspanyol ülkelerinde.
Bu Türk. Bu Türk.
Bu Türk zaten. Bu daha video başlamadan evet bu Türk.
Ne işin var burada? Git okul oku. Geri zekalı.
Dengeyi bozan kendini bozar abi. Vallahi benim Onlar beni bozsun diyen doğru.
Kamerayı bir silseydiniz.
Peki bu konunun şeyle ne alakası? Neyse kalbinizi kırmayalım hanımefendi. Değil mi? Çok İbrahim kim demiş de silahtan korkarım diye.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Şey değil mi amına koyayım ya? Counter wall atarken Kevin amına koyayım Valorant'ta.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Counter wall atarken Kevin amını sikeyim görmeden pa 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 hayır rastgele ateş amına koyayım. Yalan attı bir tanesi düşürdü mü amına koyduğumu tamam. Şopar gelmiş reis 5 kişiye birden aylık abonelik ve ikinci ayını kutlamış, teşekkürler. Evet evet. Ekorant'ta Kevin amına.
At gibi kadınları kıskandırmak için eşeklere binen beyler. Çok da dıgıdık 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 yani.
Doğru söylüyor. İpnelik yap. Doğru söylüyor. Doğru. Terbiyesizlik yapmayın.
Perfección.
Aman siktim şam şeytanı. Evet. Oğlum sana ne oluyor ya? Bu çocuk her geçen gün bir tık daha kötüye gidiyor yani.
Joker de en son.
Evet oğlum bu çocuk her geçen gün... Oğlum bunun psikolojisi çok bozuk ya. Kardeşim her geçen gün biraz daha sıkıntıya gidiyoruz ama Doğukan. Doğukan'ım kardeşim.
Bugün çok tatlıyım ya.
Beni her geçen gün biraz daha korkut. Ay yürüyen libido amına koyayım ya. Vallahi billahi aynayı sikecek ya. Baksana moruk aynayı hallediyor.
Bugün çok tatlıyım ya. Çok fenayım bugün bak. Delireceğim. Oh yeah.
Çok üstün yetenekli kabiliyetlerim var. 4 üniversite bitirdim. 6 tane de
Kürşat şaka geliyor ya. Ha, aklında olsun.
Farkındayım abi.
Şaka, espri yapacak.
Dil biliyorum. Beni işe alın. Aha ne güzel. Tecrüben var mı? Yok. Alamam. Dilimi dirseğime değdirebiliyorum. Değdir. Ama siz bakınca olmuyor. Tamam hadi bakmıyorum. Ama bakıyorsun oradan görüyorum ya. Yapamıyorsun ama. Bir kozum daha var. Söyle. Milletvekili
Bit artık amına koyduğumun videosu bit. Ne olur bit ya. Bit artık ya amına koyayım lütfen bit ya.
Tanıdığım var. Yarın gel başla.
Ulan!
Ulan.
Aynada kendi var problem. Fevzi sen de maşallah ha, kafa iyi yani çalışıyor yani aynada kendi var falan güzel. Abi vallahi çok zor bir süreçten geçtik ya chat. Bir an hiç bitmeyecek sandım ya amına koyayım. Aynen aynen. Ya insanın midesine kramplar giriyor be kardeşim amına koyayım. Bir kasa açayım kardeşim.